Merhabalar, bugün iki D oyunda basit dönme hareketinden bahsedeceğiz. Sürekli dönen nesneleriniz olursa bunları nasıl kontrol edeceğinizden bahsedeceğiz. Örneğin bir platform oyununda mesela dönen bir kaya olabilir, üzerinize doğru düşen bir kaya olabilir ya da sürekli dönen bir tuzak olabilir ya da burada gördüğünüz gibi bir fan olabilir, bir havalandırma sistemi olur. Arka planda sürekli dönmesi gerekiyordur falan. Bunun nasıl yapılacağından bahsedeceğiz ve bunun durdurulabilir olanından bahsedeceğiz elbette. Şurada gördüğünüz gibi böyle durduruldu mu falan diye bir tane seçeneğimiz var. Buraya bastığımızda gördüğünüz gibi yavaş yavaş duruyor ve daha sonra isterseniz de yeniden tıklayıp çalıştırabiliyorsunuz. Böyle bir script'in nasıl yazıldığını göstereceğim. Olacak şöyle gördüğünüz gibi Basic Turn diye bir tane script açıyoruz. Ve bu Basic Turn'un içerisinde öncelikle kontrol edeceğimiz şey durdurulup durdurulmadığı. Bunu hemen şöyle bir bool olarak alıyoruz. Sonra da çalışıyor mu? Güncel olarak çalışma durumunu alacağız. Şöyle is turning diye. Ve daha sonra alacağımız üç tane hız var. Bunlardan birincisi, bunları float olarak alıyoruz. Dikkat edin. Bunları public de yazabilirsiniz ya da serialized field olarak da yazabilirsiniz. Initial rotation speed, yani başlangıçta döne, dönme hızı ve daha sonra güncel dönme hızı. Güncel, güncel dönme hızını sadece bu kodun içerisinde alıyoruz. O yüzden bunu değiştirmememiz gerekiyor. Yani dışarıdan alınacak şekilde yapmamamız gerekiyor. Burası private de olabilir. Şöyle hatta private da yazalım. Bu şekilde de bırakabilirsiniz. Bunu dışarıdan almanıza gerek yok tabi. Elbette sizin oyununuza göre bu durum değişebilir. Dışarıdan almanızı gerektirecek bir durum olabilir. Ama her neyse. Şurada bir de hızı var. İvme hızı var. Yani daha hızlanma hızı ve yavaşlama hızı şeklinde bir kısım var. Bunu da başlangıçta yüz olarak belirledim ben. İsterseniz bunu da siz kafanıza göre değiştirebilirsiniz. Burada üç yüz elli F demek ortalama olarak her bir saniyede bir tur dönüyor demek oluyor. Ona da dikkat etmelisiniz. Buna göre ayarlarsınız. Daha yavaş istiyorsanız bunu yüz seksene falan düşürebilirsiniz. İşte iki saniyede bir tur dönmesi falan istiyorsanız gibi gibi. Daha sonra ilk yapmanız gereken şey start'ta in current rotation speed'e initial rotation speed'e eşitlemek. Yani günceldeki hızımı, güncel dönme hızı başlangıç dönme hızına eşitliyoruz ki bu şekilde devam edelim. Daha sonra update'in içine geldiğimizde öncelikle şu en alt kısmı yapıyoruz. Şu anda dönüyorsa bu, diyoruz ki transform nokta rotate sıfır sıfır, bu sıfır sıfırın anlamı x pozisyonu, burası y pozisyonu, burada eksi current rotation speed çarpı time çarpı delta time. Burada eksinin yönü sadece, eğer ki artı yazarsanız diğer tarafa döner. Hatta şöyle hemen göstereyim. Artı yazdığınız takdirde bu sefer ters tarafa dönecek. Şöyle gördüğünüz gibi bu sefer de bu tarafa dönüyor.
Böyle bir olayı var sadece. Yani burada siz karakteriniz belli bir yöne dönecekse ona göre döndürürsünüz. İşte eksisini artısını koyarak şurada en sonunda da çarpı time delta time koymayı unutmayın. Bu önemli bir şey bu arada. Her zaman koyun yani bunu. Bütün hareket şeylerinde kesinlikle olsun yani bu. Neyse. Daha sonra durdurma kısımlarına geldiğimizde de burada kontrol ettiğimiz şey işte is stopped kısmı. Bunu dışarıdan da kontrol edebileceğiniz şekilde bırakmanız önemli. O yüzden public olarak bırakıyoruz burada. Gördüğünüz gibi diğerleri serialize field'ken bunu public olarak bırakıyoruz. Yani bunun anlamı şu. Dışarı mesela bir tane düğme koyarsınız. Bu düğmeye tıklandığı zaman basic turn'u alır hemen. Oradaki basic turn'ümüzü artık hangi nesnedeyse basic turn'ün içinden alır ve is stopped'ını değiştirir şeklinde bir sistem kurabilirsiniz. Yani bir düğmeye bastığında taş ya da bir şeye çarptığında taş dursun ya da bir şeye bastığınızda fan dursun tarzı ya da bir şeye bastığınızda, bir düğmeye bastığınızda tuzak dursun şeklinde şeylerin hepsini buradan ayarlayabilirsiniz işte. Eğer ki durdurulduysa ve current rotation speed'i, yani günceldeki hızı sıfırın üzerindeyse hızını düşür. Deceleration rate'e göre işte time çarpı time nokta delta time şeklinde durduruyoruz. Yani yavaş yavaş duruyor. Eğer ki hızı sıfırsa zaten sıfırın aşağısına da düşmüşse eğer hızını sıfır diyoruz ve durdu mu, yani dönüyor mu false diyoruz. Daha sonra eğer ki is stopped true'ya çevrildiyse bu durumda güncel hızımızı kontrol ediyoruz. Eğer ki diyoruz güncel hızımız bizim başlangıçtaki hızımızdan düşükse güncel hızımızı deceleration rate'e göre arttır diyoruz. Çarpı time nokta delta time şeklinde ve is turning'imizi de true'ya çeviriyoruz burada. Tabii is turning olduğunda artık yani güncel seviyesine geldiğinde rotation'a burada bizim güncel hızımıza göre zaten değişecek. Ama genel olarak basic turn bu şekilde. Basic rotation ya da diyebilirsiniz bu şekilde. Burada hani yapabileceğiniz ekstra bir şey şu olabilir. Burada x, y'sini kontrol edebilirsiniz. Yani x, y dönüşüne göre olabilirsiniz. Hatta şöyle x, y dönüşlerini de göstereyim. İki boyutlu da genellikle z'yi alıyorsunuz ama şöyle mesela gördüğünüz gibi yani böyle bir dönüş yapmasını istiyorsanız da y'sini alabilirsiniz. Ama gördüğünüz gibi hani çok bu kullanacağınız şeylerden birisi değil iki boyutludayken. Ya da x'i aldığınızda gördüğünüz gibi yine aynı şekilde böyle bir dönüş yapmasını sağlayabiliyorsunuz. Bunları scale'den de yapabilirsiniz aslında. O yüzden genellikle şöyle bu arada şöyle bir arasında gitmesi gerekiyor ama tabii böyle bir dönüş yapmak istiyorsanız böyle bir sistemi var. Yani eksi bir ile artı bir arasında şöyle döndürürseniz böyle basit bir dönüş yapmış gibi efekte verebilirsiniz. Tabii bunu neden yapasınız ki, normal rotation'ı da kullanabilirsiniz ama. Her neyse, genel rotation bu şekildeydi. Burada gördüğünüz gibi bir tane hata da var. O hatayı da bir sonraki bölümde nasıl düzelteceğini göstereceğim. Şurada gördüğünüz gibi bu yalpalayarak dönüyor. Yalpalayarak dönmeyi nasıl engelleyeceğiniz de bir sonraki bölümün konusu. Haftaya da bu videoyu çekiyorum. Hadi görüşürüz.